Yozgat'ın Boğazlıyan ilçesinde yaşayan altmış üç yaşındaki Gürsel Ertürk, emekli olduktan sonra yeteneğini keşfederek resim sanatına yöneldi. Doğadan portrelere, soyuttan gerçeküstü kompozisyonlara kadar uzanan geniş yelpazedeki eserleriyle dikkat çeken Ertürk, şimdiye kadar üç binden fazla çalışma üretti. otuz beş yıl boyunca esnaflık yapan Gürsel Ertürk'ün sanata dönüşü, kızıyla arasında geçen anlamlı bir sohbetle başladı. Atölyesini kentsel dönüşüm nedeniyle kapatmak zorunda kalan ve geçirdiği mide ameliyatının ardından bir süre dinlenen Ertürk, kızının teşvikiyle yeniden kalemi eline aldı.
Ben Gürsel Ertürk. Bu resme nasıl başladım? Ee, ben şu anda esna, e, önceden esnafıydım. otuz beş yıldır esnaflık yaptım. Ee, ondan sonra ben ki kentsel dönüşe uğradı atölyemiz ve bırakmak zorunda kaldım. Ve midemden ağır ameliyat geçirmiştim. Kızım Allah razı olsun baktı altı ay bana. Ee, ondan sonra ben ofuna kufuna yatıyordum. Bir gün dedi ki baba niye ofuna kufuna yatıyorsun? Eskiden lisedeyken güzel güzel resimlerimizi yapardın dedi. Ondan sonra getir kızım dedim, kalem kağıt dedim. Ee, bir Atatürk resmi yaptım. İnternete attık. Arkası geldi. Bayağı yoğun çalışmalarım oldu yani. Böyle başladım.
Fotoğraf, e, resim çizmek sizde e, nasıl bir duygu, his uyandırıyor?
Vallahi resim çiz-, çizmek her şeyi unutturuyor. Hastalığı da unutturuyor. Şeyi de unutturuyor. Borcu da unutturuyor. Her şeyi unutturuyor. Odaklanıyorsun resme. Bir de eser çıktı mı daha bambaşka oluyorsun tabii. Tabii.
Ne kadarlık bir zamanınız alıyor? Mesela günün kaç saatini bunlarla, çizimlerle uğraşıyorsunuz?
Vallahi bir resimle mesela basit resimler on dakikada, on beş dakikada, yirmi dakikada çizerim. Ama zor resimde dört saat, beş saat uğraşırım. Ama bitiririm. Bırakmam yani resmi. Çizmeye de çalışırım.
Evet.
Yani bir de bunun e, eğitimi, on dakika eğitimim yok. Hep kendi tamamen kendi yeteneği.
Tamamıyla
üç bin beş yüzü geçkin şu anda. Ya pardon, üç bini geçkin. beş bin demeyin de. üç bini geçkin.
hem kara kalem hem tuvale.
Tu-, tuval, kara kalem, renkli, her çeşit resmim var. Her çeşit resimde çizerim.
Buradan e, topluma bir mesajınız var mı gençlere, e, bu işe heves eden insanlara?
Vallahi, vallahi bu e, çok güzel bir hobi. Çok güzel yani sanat. Değerlendirmelerini isterim. Ben şu anda altmış üç yaşındayım. E, on sekiz on senedir çizerim. Ama birinci hobim derim. İkinci hobim de balıkçılık. Hobi çok bende. Çok bayağı var, bayağı. Bak. Askerimiz, şehit anası.
Atatürk. Binlerce resmim var. Şurada. Bak. Her tür resim var. Her tür. Kendi çalışmalarım şunlar. Şöyle, şurada resmim var. Her tür resim yaparım. Yani bu da Atatürk çalışma. on dokuz Mayıs anıları. Bunlar basit aslında şunlar resimler. Bak şöyle karikatürler de var.